TUSDATA Samsun Şube'den herkese merhaba. 2023 Nisan TUS sınav sonuçları açıklandı. Türkiye üçüncümüz, Samsun birincimiz Doktor İhsan Berkay Memişoğlu bizimle birlikte. Hoş geldin. Tebrik ederim tekrardan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Kendini tanıtır mısın?
Ben İhsan Berkay Memişoğlu, 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi 2022 mezunuyum.
Peki kaç netle kaç puan aldın?
88 netim vardı temel bilimlerde. 79.63 puan aldım. Klinik bilimlerde de 98.25 netim vardı. 80.97 veya 93 olması lazım. Öyle bir puan aldım.
TUS'a ne zaman çalışmaya başladın?
TUS'a profesyonel olarak 5. sınıfın başında başladım. Yani TUS'a, yani 5'e kadar hiçbir hazırlığım yoktu. Ama şöyle, 4. sınıfın yaz tatilinde 5 başlamadan ilk son bir haftada patoloji ile fizyoloji kitaplarını doldurmuştum. Hı hı.
Patofizyoyla başlamıştın.
Yani
Peki 5. sınıftaki çalışma planından biraz bahseder misin? Nasıl bir uyumla devam ettin?
bizim derslerimiz Dahiliye 1 ile başlamıştı. Dahiliye 1 ders işlendikten sonra ben direkt 24 ila 48 saat içerisinde o kitabı tekrar ediyordum. O hafta böyle geçti. İkinci hafta Biyokimya 1 gelmişti. Biyokimya 1'de de yine dediğim gibi 24 ila 48 saat içerisinde onu tekrar ediyordum. Ardından Dahiliye 1'e geri dönüyordum. Bütün bir senem böyle geçti.
Sık tekrar yaparak ilerledin.
Aynen öyle. Benim çok sık tekrar ama hatta tekrarını soracak olsam yani hatırlamıyorum bile tekrarını.
Peki TUS sorularını çözmeye ne zaman başladın?
Bu Dahiliye 1'i tekrar ettikten sonra TUSDATA'nın mobil uygulamasından ben TUS sorularını çözüyordum. Bu 5. sınıfın ilk 8 ayı böyle geçti. Fakat bunun benim için işlevsel olmadığına kanaat getirdim. Ardından TTS kitaplarını aldım. Tekrardan TTS'leri çözdüm son 4 ayda. Hatta son 2,5-3 ayda olması gerekiyor.
Peki günlük normalde kaç saat okuldayken ya da bomboş bir gününde ortalama kaç saat ders çalışarak ilerledin?
Hem internliği hesaba katayım hem 5. sınıfı. Boş günümde 7,5 ila 8 saat çalışırdım. Yani ortalama aslında 7-7,5'tur. Ama internlükte mesaim varken, nöbetim varken aklımdan hiç TUS'u çıkarmamam gerektiğini düşünürdüm ben. Mesaiden geldim. Yaklaşık 3 saat, maksimum 3,5 saat çalışırdım. Hani genelde en az 4 saat çalışıyorlar dolu günümde ama onu ben başaramadım. 3-3,5 saat diyebilirim.
Peki deneme sınavlarına düzenli katıldın diye biliyorum. Başladığından bu yana.
Hı hı.
Deneme sınavlarımızla TUS'a uyumu hakkında ne düşünüyorsun?
İnsan ister istemez aynı soru çıksın istiyor ama öyle bir şey mümkün değil. Fakat soru tarzı olarak TUSDATA'yı çok beğeniyorum. Yani ben diğer kurumlarınkini de çözdüm ama TUSDATA'nın soru tarzı olarak TUS'a çok benziyor. Ben hatta 5. sınıfın ilk iki denemesine girmedim datada. 3. denemesinde başladım ve ondan sonra da hiç kaçırmadım, sen de biliyorsun. Onda 43 puan almıştım. Her zaman TUS'u o deneme sınavında görüyordum. İşte kendi eksiklerimi görüyordum. Ben neler yapabiliyorum bunları görüyordum. Ve sorularla da çok koreliydi aslında TUS sınavı.
Peki kitaplarımızla ilgili ne düşünüyorsun, yorumların?
Ben hem TTS çözdüm, hem Metitos çözdüm, hem vaka soruları çözdüm, hem klinisyen serisini çözdüm, yan dal çıkmış sorularını çözdüm. Yani bütün data soru bankalarını çözdüm.
Soru bankalarını elinden geçirdim.
Ve kesinlikle yani kimi der ki işte sadece TTS çözdüm, bu bana yeterdi. Yani o bile yetiyor. Beni düşünün yani bana çoktan yetti de arttı aslında. Öneririm arkadaşlara da.
Peki sınava girecek öğrencilere önerilerin, tavsiyelerin neler?
Yani şöyle, bu tamamen istikrar ve irade sınavı kesinlikle. Sen zaten biliyorsun. Ben bu Eylül sınavında 524. olmuştum.
Evet.
Çünkü klinik katsayılar çok değiştiği için, ben de klinikte çok daha başarısız olduğum için birazcık afalladım bu sınavda. Ama yine de pes etmemem gerektiğini düşündüm. Hatta arkadaşlarım da şaşırdı neden hala atanmadı diye. Yani asistan olarak. Ama ben kendimin daha yüksek yapabileceğine inanmıştım. O yüzden pes etmedim.
O yüzden bir sınav daha denemek istiyorum.
Aynen öyle. Yani arkadaşlar kesinlikle kendilerine bir hedef koysunlar. Ben bu sınavda 65-70 puan istiyorum. Ben bu sınavda 70-75 puan istiyorum desinler ve başlasınlar ve hayatlarında hiçbir zaman, yani 2 sene, 2,5 sene ya da 1 sene hayatlarından hiçbir zaman TUS çıkarmasınlar. Yani bunu başardığı zaman zaten sınavı halledebiliyor.
Tekrar tebrik ederiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.